Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Gönül Dağı dizisinin yine dizi müziklerinden devam ederek solfej yapacağız. Bugün de Gönüllü adlı dizi müziğinin solfejini yapacağız. Bestesi saygıdeğer Engin Arslan'a ait olan bir, bir müzik bu. Oldukça da böyle duygusal bir tonda ve hani çalması da gerçekten çok karışık. Özellikle uzun hava kısmı olsun şey olsun biraz bayağı uğraştım. Ee, sizler için hazırladım yine de. Şimdi kaydımıza geçeceğiz. Solfejimizi yapacağız. Her zamanki gibi solfejimizi yapmadan önce akort kararından bahsedeceğim. Akort kararından sonra türküyle bir kez çalacağım. Daha sonra da bildiğiniz üzere solfeje geçeceğiz. Şimdi akort kararına gelecek olursak bu türküde yine her zamanki gibi önceki videolarımda Veysel'in Çilesi ve Güney Yaz Aşkını isimli videoda olduğu gibi yine aynı tonda Do karardan çalmış. Do ne demekti arkadaşlar? Alt tel C demekti. Üst tel yani alt boş tel C notasını C harfini verecek do notasını. Orta telimiz F, üst telimizde kimi cihazlarda A, yanında hashtag işareti A kare veya da B B harfini verecek, cihazdan cihaza farklılık gösterir. Ee, böyle bir tonumuz var arkadaşlar. Zaten önceki videodan bakıp ayarlayabilirsiniz. O yüzden kısa keseceğim burayı. Direkt şarkıya geçeceğim. Daha sonra da solfejine geçelim. Açalım parçamızı. Arkadaşlar şarkının ilk kısmını başladık. Şurada bir ara müzik var. Ara müziği e, çok hızlı değilim. Ben parçaya pek ayak uyduramıyorum ama yine de çalacağım. Ondan sonra da tekrar zaten başa saracak.
Şarkı buradan sonra başa sarıyor zaten. Arkadaşlar parçaya oldukça iyi çalışın. Parça biraz zor. Yani ben çok zorlandım. Notaya dökerken zorlandım. Zaten uzun hava kısmı, açış kısmı da yani pek yaptığım söylenemez. Yine de elimden geldiğince çıkarttım notalarını. Onu da yapacağım. Herhangi bir tezene vuruşuyla ilgili bir bilgim yok. Ee, bildiğim şeyler notalar zaten. Şimdi çalmasına geçiyorum. Biraz daha işi bilenler, hani biraz daha bağlamada amatörlüğü atlatmış olup böyle amatörlükten çıkmış artık biraz daha hakim olan klavye, yukarı telleri falan bilen insan biraz daha rahat edecektir bu türküde. Yukarı tellerle pek alakası olmayan, sadece altta gezinen arkadaşlar zorlanacaktır. Onlara da tavsiyem bol bol etüt çalışmaları vesaire diye düşünüyorum. Şimdi türkümüzün ilk kısmını ben bir çalayım. Daha sonra solfejini yapalım. Bakın ilk kısım bu şekilde. Onu da şöyle çalıyoruz. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, do, si, si, re, do, si, la, si, do. Ama tabii ki de ne yapıyoruz? Mesela orada mi, fa, mi, re, do derken mi, fa, mi, re, do derken do'yu buraya gitmeye gerek yok. Re'nin üst telinden. Re'nin bulunduğu, en alt teldeki re'nin bulunduğu yerin üst teli de do'dur. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, do, si, si, re, do, si, la, si, do. Bakın burada nasıl yaptım? Si, re, do, re, do, re'yi bak tezenimi re, do hepsiyle vurdum bak. Şöyle gösterme şansım var mı bilmiyorum. Si, si, re, do, si, la, si, do. Si, re, do, si, la, si, do. Bak si'yi yukarıdan aldım. Si, re, do, si, re, do, si, si. Şu an si üst tel. Şurası do, re. Si, si, re, do, si, la, si, do. Devam ediyorum. Tezeneyi görürseniz son bir kez bir de klavye daha rahat görün geniş açıyla. Si, re, do, si, la, si, do dedik. Sonra mi, re, mi, re diye bir geçiş var. Önce ben bir çalayım. Burayı daha sonra birleştirelim.
Bakın önce mi re re mi re do do si si re do si si la si si do si si la si la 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 üç, toplamda dört olmuş oluyor. Neyse, bu en son söyleyeceğim şey. Tekrar çalalım. Mi re re mi re do do si si re do. Bak si'yi alttan aldım. Çok lezzetli olmuyor zaten. Bir daha çalacağım. Mi re re mi re do do si si re do si si la si si do si si la si la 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 la. Bir daha birleştirelim. Hepsiyle birleştireceğim en başından itibaren. Sonra bu kısmı geçeceğiz. Mi fa mi re do re mi re do do si si re do si la si do. Mi re re mi re do do si si re do si si la si si do si si la si la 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 la. Bundan sonra tekrar aynısı var. Aynısı var ama aradaki mesela şu mi re kısmı mi mi re mi mi re mi mi re mi mi re olacak. Yani onu da şöyle gösterelim. Bir kez çalayım, siz anlarsınız zaten. Bir de şu son kısımda var. Tümüyle çalın da anlarsınız siz çalınca. Bakalım çalalım bir. Mi fa mi re do re mi re do do si si re do si la si do. Mi mi re re mi re mi mi re re mi re. Bak mi mi re re mi re do do si si re do si si la sol si do si si la si la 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 sol si do si si la si la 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 la. Bakın bu kısım zordu. Sol alıyorum. Sol nereden alıyorum? Üst poş telden. Sol si do si si la si la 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 la. Sol si do si si la si la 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 la. Sonra bol bol sollü, sollü kısımlar var. Sollü kısımlardan sonra da e, uzun hava kısmına geçecek. Sollü kısımlar, yani sol notalı olan kısımlar da şu şekilde. Önce ben bir kez çalayım. Hatta bilgisayardan da açayım. Görmüş olun. Sol, si, do, si, si, la, si, la, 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 la. Sol, si, do, si, si, la, si, la. Bura parçamızın bitişiydi. Şimdi sollü kısımlara geldik arkadaşlar. Sollü kısımlardan kastım demin dediğim gibi. Şimdi buradan itibaren girecek. Ben bir parçayla çalayım. Zaten siz anlayacaksınız. Daha sonra parça parça solfejini yapıp birleştireceğim.
Bunun bir solfejini yapalım. Nasıl yapacağız? Sol, re, do, si, si, la, si, si, do, si, si, la, sol, re, do, si, la, si, do. Bir daha alıyorum. Sol, re, do, si, si, la, si, si, do, si, si, la, sol, re, do, si, la, si, do. Bundan sonra ne geliyor? Do. Bitti şimdi. Şimdi de şu geliyor. Sol, re, do, si, la, si, si, do, si, si, do, si, la, sol, do, si, la, si, sol, la, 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 la. Bir daha alacağım. Sol, re, do, si, la, si, si, do, si, si, do, si, la, sol, do, si, la, si, sol, la, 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 la. Biraz oldukça zor gibi ama tekrar tekrar izleyerek yaparsınız bence. Şimdi kısmımızda ben de yanlış çaldım. İlk başta çaldığım sol kısmıyla aynısı birebir. Ne yaptık? Sol, re, do, sol, re, do, si, si, la, si, si, do, si, si, la, sol, re, do, si, la, si, do. Bir daha alıyorum. Sol, re, do, si, si, la, si, si, do, si, si, la, sol, re, do, si, la, si, do. Yaptık. Bunu da arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şuradan ha, şimdi yapalım. Ee, bu kısımda sol, re, do, si, si, la, si, si, do, si, si, la, sol, re, do, si, si, la, si, la, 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 la. Çok zor değil gördüğünüz gibi. Sol, re, do, si, si, la, si, si, do, si, si, la, sol, re, do, si, si, la, si, la, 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 la. Arkadaşlar ben bu kısmı hani geçiş yapıyoruz dedim ya. Oradan itibaren bir geçiş değişiyor demiştim. Mi, mi, re, re, mi, re diye kısım. Yani onun başından itibaren alayım. Bir türküyü bir böyle bir çalalım.
Ondan sonra da açış uzun hava kısmına geçelim. Daha, daha sonra da bitirelim. Sadece çalacağım ama söylemeyeceğim. Çünkü nefesim yetmiyor, zorlanıyorum, karıştırıyorum. Karıştırdıkça da tekrar tekrar çek, çek, video çekiyorum. O da uğraştırıyor beni. O yüzden sadece çalacağım. Parmaklarımdan zaten ekrana notalarda yazarım şimdi. Özellikle bu kısımda. Daha sonra şey yaparız. Burayı bitirdikten sonra uzun hava kısmı var, açış kısmı var. Arkadaşlar orada tamamen yine doğaçlama usulü gibi ben olabildiğince yapmaya çalıştım. Yani yapabildiğimde çok az kısmı, yani çok az kısmı dedim. Onun gibi olmuyor, parçadaki gibi olmuyor. O da şöyle başlıyor. Mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa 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 mi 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 fa sol fa mi fa mi fa mi. Bu kısmı bir daha yapalım. Mi fa mi fa mi fa mi fa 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 mi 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 fa sol fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi alırken sole üçüncü parmağınızı çarptın. Fa mi fa mi fa mi. Üç kez fa mi yaptık. Ondan sonra bitirdik. Mi fa sol fa sol fa sol mi fa mi fa mi mi fa mi fa re mi re mi re do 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 re do do do. Bakın bu kısmı biraz zor. E, çünkü araya re şey mi bemol mü artık şu nota girecek. Yani re'nin bir altı girecek. O da nerede? Re mi re mi derken girecek. Ben orayı zaten parmağımdan anlarsınız. E, ekranda mi bemol falan yazarım. Bir şeyler yazarım. Mi fa sol fa sol fa sol mi fa mi fa mi mi fa mi fa re mi re mi do do re do do do. Bu kısımdan sonra da si si do si do. Bak si'yi yukarıdan alıyorum. Si do si do si do si re re do si do si do si do si do si do si re re do si do. Bakın bu kısım hızlı yapılacak zaten.
Böyle yapmamız lazım. Yani si do si do si do si do si re re do si do. Böyle hızlı yapmak lazım. Ben yavaş gösterdim. Si do si do si do si do si re re do si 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 re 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 do si do. Böyle hızlı yapılacak. Ondan sonra da la si do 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 si do si do si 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 do si si la si sol la. Bir daha alıyorum. La si do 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 si do si do si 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 do si si la si sol la. Tabi burayı da yine hızlı alacaksınız. Böyle hızlı almak lazım. La si do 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 si do si do si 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 do si si la si sol la. Ondan sonra şarkı başa sarıyor. Mi fa mi re do re mi re do do si si re do si la si do. Ben yine tekrar mi mi re re kısmından devam edeceğim. Mi mi, ondan sonra parçanın bitişinde çünkü yine sollü bir şeyle bitecek. Mi mi re re mi re do do si si re do si la si do. Bak. Mi mi re re mi re do do si si re do si si la sol si do si si la si la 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 la. Sonra dört kez de şunu yapacaksınız. Sol re do si si la si la. Bakın hatta sonunu alalım direkt. Mi re do si si re do si si la sol si do si si la si la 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 sol re do si si la si la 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 sol re do si si la si la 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 sol re do si si la si la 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 sol re do si si la si la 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 la. En sonunda böyle bitiyor. Yani orada sol, re, do, si, si, la, si, la, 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 sol, re, do, si, si, la, si, la, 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 sol, re, do, si, si, la, si, la, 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 sol, re, do, si, si, la, si, la, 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 la deyip bitireceğiz. Yani dört kez var orada, zaten yazdım ben notalar açıklamaya. Onun dışında arkadaşlar e, parçayı bol bol çalışın. Hatta ben bir kez çalayım. E, uzun hava kısmıyla o son kısmı. Ondan sonra da videoyu kapatalım.
Parça bu şekilde bitiyor. Oldukça uzun bir video oldu. Yani iki buçuk üç dakikalık şarkı için e, görüyorsunuz epeyce uğraştık. E, sizler de bu videoyu beğenip abone olursunuz diye düşünüyorum. E, başka istediğiniz herhangi bir parçanın solfeji varsa yorumlara yazın. Müsait oldukça yapmaya çalışayım. Herkese kolay gelsin diliyorum arkadaşlar.